Senin kafa daha gelmedi mi abi yerine? O kadar portakal da yedin.
Ya vallahi hatırlamıyorum. Diyorum belki içerisi bomboştur. Sen bu durumu iyi anlarsın.
Yok anlamadım.
Ya Allah sizden razı olsun. Beni kurtardınız, yardım ediyorsunuz. Çok iyi insanlarsınız.
Edeceğiz tabii abi, ayıp ediyorsun.
Afiyet olsun Coşkun.
Abi ne oldu? Sen iyi değilsin.
Dur şimdi Barış. Bak beni iyi dinle. Celal seni öldürmeye çalışıyordu. Celal'in elinden ben kurtardım seni. Duydun mu?
Celal kim?
Sikeceğim ızdırabını Coşkun! Barış bizi yalnız bıraksana.
Tamam abi.
Bak lan şu fotoğrafa. İyi bak. Hiç hikaye anlatma bana Coşkun. Öteceksin. Bana kardeşim Umut'u vereceksin yoksa senin için iyi olmaz. Bırak bilmiyorum ayaklarını.
Oğlum Allah sizi bağışlasın. Bana yardım ediyorsunuz, kurtardınız. Ama Celal dediğin adam kimdir? Sen kimsin? Bu fotoğraftaki çocuk kimdir? Vallahi hatırlamıyorum ya. Ben istemez miyim? Neciyim, kimim? Hatırlamak istiyorum ya.
Devam edeceğiz tak takçı. Barış gel.
Abi vallahi ben de çok test ettim ama yok yani kafası yerine gelmiyor.
Ya benim biraz başım kötü oldu, midem bulanıyor.
Abi bu arada bu çok oluyor abi. Arada bir kustu falan. Ne yapsak, hastaneye mi götürsek?
Hastane falan olmaz. Gelsene biraz konuşalım.
Ne oldu abi, ne arıyorsun? Abi o ne ya?
Başım büyük belada oğlum. Polis peşimde adam vurmaktan.
Adam mı vurdun abi sen?
Hayır ben vurmadım, üstüme kaldı. Temizlemem lazım.
Abi kaçalım gidelim o zaman. Ne yapıyoruz burada?
Yok güvenli evdeyiz. Polis bulamaz burayı. Yaşar'ı bulmam lazım. Yoksa hapse düşeceğim, uğruna savaştım, her şey yalan olacak.
Abi benim yapabileceğim bir şey var mı?
Var. Bir an olsun bile gözünü Coşkun üstünden ayırmayacaksın. Şu an en önemli şey o.
Tamam abi.
Git bak bakayım yalnız kalmasın.
Barış benim çıkmam lazım. Aklı başına gelince ara.
Tamam abi.
He, annemle Eylem ararsa da uydur bir şeyler. Neyle uğraştığımızı bilmesinler.
Tamam.
Coşkun. Alacağım Umut'u senden, alacağım. Barış ne var ne yok, var mı bir gelişme?
Abi vallahi yok yani. Nasıl bıraktıysan öyle.
Tamam, bir gelişme olursa haber ver.
Ya abi tamam anladım yani. Bunu sürekli söylemene gerek yok ki. Yani bir şey gelişse haber vereceğim de adamla tık yok.
Tamam Barış.
Benim karnım acıktı.
Nasıl acıktın ya?
Ha acıktım, ne var?
Abi sen de kafa iyice gitti herhalde. Daha beş dakika önce yemek yedik.
Ne diyorsun ya?
<laughs> Şaka yapıyorum şaka.
Ulan sen benim elime küçükken geçecektin ki.
Bir şey mi dedin abi?
Canım diyorum yani bir şeyler yiyelim ha.
E tamam abi gidip işte bir şeyler hazırlayacağım. Şimdi güzel kahvaltı ederiz seninle.
Taze ekmek var değil mi?
Yani biraz bayat ama idare edeceğiz artık.
Taze ekmek mi alsan?
Sen nereden biliyorsun ekmeğin tazesini falan? Sen kafa yerine gelmeye başladı herhalde. Ben gideyim çayı koyayım.
Koy evladım koy.